Vazgeçilmez. Şu şekilde gerideyiz. Yine almamın şansı yok. Sağdan Johnson geliyor. Onun için hemen geri adım atıyorum. Midimi ittim. Johnson sağ tarafta. Evet, yavaştan döneceğiz oyuna. Ben birazcık tankın peşinde gezmem lazım. Ulti atmasını bekliyorum. Atacak mısın artık şu ultini kardeşim? Çok güzel. Çok güzel. Burayı iyi oynadık. Hemen ikinci temim parlayan asa alıyorum arkadaşlar. Parlayan asa ne işe yarıyor? Rakibin can çalmasını azaltıyor. Şu item. Çünkü rakipte Johnson, Odette, Yin. Yani hepsi can çalıyor. Mecbur onu çıkıyorum. Hemen geriye çekiliyoruz. Farm durumumuza bakıyoruz. Yine iki K gerideyiz. Oyunu domine etmekte zorlanıyoruz. Bu oyun bize bakıyor birazcık. Kaplumbağayı da vermiş olduk. Yin yine ultisini attı. Şu şekil yine böceğimi atıyorum. Şurada yavaşlatmamız var. Sola bir gank gidelim mi? Ormancı, Odette. Birazcık takımla oynamaya ihtiyacım var. Şu an oyun bize bakıyor. Dediğim gibi. Şu an hiçbir görüşüm yok. Çıkmam sağlıklı değil. Neyse, ikisi orada, üçüncü de orada. Şurada bir fight oluyor. Mid'i bırakmaya gerek yok. Çünkü direkt düştüler. Neyse, bu maçı alacağız arkadaşlar. Alacağız bir şekilde. Şu mid'i bir itelim. Ölme pahasına. Şöyle kaçalım. Şu şekilde çıktık. Bunun için aldık arkadaşlar flash'ı zaten. Bizim ölmememiz için. Yoksa normalde alev atışı alıyordum. Her maça farklı.
Evet, yine düşmeye devam ediyor. Benim düşmemem lazım. Hemen midimi ittim. Ultim geldi. Tekrardan oynayabilirim. Ama Atlas'ımız altıncı ölüp yedinciye gelseydi hemen ulti atacaktım. Evet, rakip takım önde ama kuleye oynamıyorlar. Kafamıza gelirlerse elim tetikte. Evet, Atlas bir şeyler deniyor. Hemen Atlas'ın gittiği yöne doğru gidiyoruz. Ultimi attım. Şu şekilde çıkıyorum. Çok geride olduğumuz için üç asist. Şöyle böceğimi koyuyorum. Evet, gafil avlandık. Yapacak bir şey yok. Bu maçı taşıyacağız bir şekilde. Evet, üçüncü item Adalet Kılıcı aldım arkadaşlar. Farm iki K. Çok geride değiliz aslında. on skor geride de olsak. Devam. Bir şekilde alacağız Atlas ilerleyen zamanlarda. Çünkü arkadaşlar ee, fani zaman almış. Üstüne ultisi var. Evet, Atlas'ın oyununu bekliyorum. Güzel oynadı. Aldık. Şöyle Mia'nın içine doğru girelim. Arkadaş kaçacak dediğimiz yok ki. Nereye kaçacağız? Kule de gitti. Buradan kaçarsam helal olsun bana. Kaçtım. Evet, yukarıdan Lesley. Güzel. Onu da aldık. altıncı asistimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bir base atalım. Güzel çıktık orayı gerçekten. Hemen fight başlatacaklarını bilseydim base atmazdım. Atlas bir şeyler deniyor. Yetişmeye çalışıyorum.
Çıktık. <laughs> Devam ediyoruz. yedinci asistimizi aldık. Midi verme, git midi it.
Yeterince cesursan her şeyi sindirebilirsin.
Şöyle vuralım. Burayı itebiliriz.
Haber var.
Hemen midimize doğru yol alıyoruz. Johnson'ın görüşünü aldık.
Ziyafete devam.
üç, iki. Ultim geldi. Şuradan geçecek. Çarpmadı. Çarpsaydı iyi bir fight atmış olacaktık.
Kadar sabırlıdır.
Şu an Johnson'ın görüşü yok rakibimizin.
Ya bana teslim olun,
Şimdi şuradan gelecek bu. Şuraya atalım.
azabını hissedin.
Evet. Bu hikayede yanan. Şöyle yerini değiştirelim hemen. Geri çık, geri çık. Atlas gitme. Atlas gitme. Gitme. Canın yok. Geri çık. Ultimiz yok. Canın yok. Gitme kardeşim. Şimdi ışınlanla yine güzel bir oyun yaptık. Full ışınlanlarımızı güzel kullandık. İşin kötü yanı herhangi bir kill alamıyoruz. Güzel. dokuzuncu asistimizi aldık. Şu an ultim geldi. Şu şekil. Vurma yeter. Yine güzel kaçtık. Oynuyoruz bu oyunu ya. on asist bende var. Atlas'ta sekiz asist var. Atlas'ta iki kill var. Bende bir kill var. Orada Badang'ı düşürecekler maalesef. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Onu kurtarayım diye ölmeye gerek yok.
Atlas. Atlas'tan komut bekliyoruz. Güzel. Güzel. Şöyle ben ultimi atıyorum kafalarına. Çıkıyorum. Böcüğümü atıyorum. Layla'ya yarım cevap kaldı. Lord'u alabilir miyiz? Evet. Gitme. Gitme. Ultime yirmi saniye var.
Antensiz yaratıklar midemi bulandırıyor.
Ormanımız Mefta. Hemen sola gidiyorum. John bana oynayacak. Hemen pozisyon alıyorum. Atlas at ultini. Nereye gitti ya? Güzel. Evet, şuraya bir görüş atmak istiyorum arkadaşlar. Midi itmemiz lazım. Midi vermezsek sıkıntı yok. Lord'dalar. Bizim e, ormancı karşı mavide. Maalesef bir free daha ölüm gerçekleştirdik. Atlas'la oynamak zorundayız. A D C'miz on iki kill'de. Bu öğretici birazcık zor bir öğretici <laughs> arkadaşlar. Sabırla devam etmemiz lazım. Her zaman kill almak zorunda değiliz.
Beslenirken odağını bozma.
Evet Atlas baba. Al, o da olur. O da olur.
Yemeğim olmak nasıl?
Atlas'ın komutunu bekliyorum arkadaşlar. Kendi kafama gitmiyorum.
Kastiyadan
Arkadan gelecek. Şu an benim gözüm Johnson'da.
ziyafete devam.
Atacak ultisini. Güzel oynadık. Böceğimizi attık. on beşinci asistimizi aldık. Niye burada? Tek vurdu be. O ne bir can atmaydı. Vay be. Karşıda kim kaldı? Yin kaldı. Yin burada. Yin yetişebilir mi orada? Yetişemez gibi. Evet. Lord'u aldık arkadaşlar. on altıncı asistimizi yaptık.
Siz yaratıklar midemi bulandırır.
Önemli olan bizim ölmememiz. Biz öldüğümüz an oyun G G. Gizli kahraman biziz arkadaşlar.
Kadar sabırlı.
Burayı da bu şekilde ittik. Görüşüm yok. Hemen tankın arkasına doğru gidiyorum.
Sürüyü ziyaret etmeye ne dersin?
Şöyle itelim. Ormancı bizden bağımsız bir rotasyon çiziyor.
Planlarımı mı bozacakmış?
Evet. İlk hamleyi onlardan bekliyoruz da çok dağınık oynuyoruz. Bir adama bu kadar ulti atmamalıyız.
Aurora ve Tobaya.
Hemen atladım kafasına. Bunları geri püskürtmemiz lazım. Ne varsa vuruyorum arkadaşlar. on dokuzuncu asistimizi yaptık. yirminci asistimizi yaptık. yirmi bire doğru gidiyoruz. yirmi birinci asistimizi yaptık. Evet. Güzel bir maç. Kill kalmak zorunda değil. Evet arkadaşlar. Zhask böyle oynanır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese diğer videolarda görüşmek üzere.